Herkese merhaba arkadaşlar. Mavişehir'deyiz. Didim Mavişehir aslında sağ tur mevki olarak adlandırılıyor. Çok güzel bir villa tanıtmaya geldim. 3+1. Bitişik nizam, şömineli, ateş çukurlu, havuzlu, kendine ait park alanı bulunan, denize yakın, fiyatımız da 5 milyon 500 bin TL. Burada gördüğünüz gibi güzel bir ateş çukurumuz var. Ön tarafına doğru bir gidelim evi. Bir gösterelim, ardından buraya bakacağız. Çok güzel bitkilerle peyzajı yapılmış. Ön tarafta havuzumuz var. Kendine ait park alanı var. Burada 2-3 tane villa kaldı. Şu an ikisi üçü de satılık ve güzel villalar, kaliteli villalar, akıllı sistem, otomatik panjurlu. Evin içine girdiğimizde anlayacaksınız. Yerden ısıtmalı harika bir villa izleyeceksiniz. Park alanımız 2-3 basamak aşağıda. Ön tarafta 20-25 metrekare boyutunda bir havuzumuz var. Artı şezlong alanımız var. İçerideki aydınlatma sisteminden kullanılan malzemeye kadar her şey birinci sınıf. Diğer villayla, bitkilerle zaten aramız tamamen kapatılmış. Bunlar birkaç yıl içerisinde burayı duvar gibi örecekler. Ama istenirse tamamen ayrı bir şekilde de kapatılabilir. Gayet güzel olacaktır. Ateş çukurumuz çok güzel olmuş. Çok yakışmış. Burada bir sarmaşık var. İki tane profili böyle sarmaşığın etrafına gezdirmişler. Çok güzel olmuş. Şimdi bu yazın o kadar güzel bir görüntü ortaya çıkaracak ki yan tarafında da yine çam ağaçlarıyla bitkilerimiz var. Ateş çukuru da çok güzel. Oturma yerleri var yan tarafta, minder atıp oturacaksınız. Yazın burada oturmanın keyfi başka bir yerde olmaz zaten. Arkada da bir bahçe alanımız var. Aslında şimdi baktığımızda 10 milyonluk, 15 milyonluk villalarla aynı kalitede, hemen hemen aynı büyüklükte çok daha uygun fiyatlı bir villa izliyorsunuz. Alınabilecek fiyatlardan bir tanesi. Hava biraz bozdu ama evin içerisi gerçekten çok güzel. Mutfak harika. Birazdan ne demek istediğimi anlayacaksınız. O kadar güzel yapılmış ki içerisi tamamen aslında kişiye özel gibi bir villa olmuş. Girişte buranın eşyalı halini çekmiştik, diğer köşedekini. Orası satıldı. Şimdi girişte karşıda yukarıya çıkış merdivenleri var. Oraya en son geleceğiz. Akıllı sistem kumanda panelimiz burada. Audio marka. İstediğiniz telefonunuza indiriyorsunuz aplikasyonu. Dünyanın her yerinden kullanabiliyorsunuz. LED spot aydınlatmalarımız var. Yerde 120'ye 240 seramik kullanılmış. Bakın çok büyük seramik bunlar. Artı otellerde kullanılan seramiklerden. Tekrar dışarıya çıkmayalım. Hava kötü. Şimdi burası salon olarak kullanılacak alanımız. LED aydınlatmalar duvardan itibaren başlıyor. Tavana kadar gidiyor. Harika bir televizyon ünitemiz var. Aslında LED'lerin odak noktası da burası olmuş. Ahşap ve antresit rengin karışımı çok güzel bir dolap yapmışlar. Alt tarafta antresit, üst tarafta da plaka şeklinde ahşap var. Gayet güzel duruyor. Burada güzel bir şöminemiz var. Üst tarafa da yine granitten raf yapmışlar ama onun üstündeki Renk çok güzel. İtalyan boya diye tabir edilen boya. Böyle mermer gibi duruyor bunlar ama çok daha ince işçilik isteyen bir boya çeşidi. Çok şık duruyor. Yerden ısıtmamızı da buradan ayarlayabiliyorsunuz. İsterseniz evin her tarafını ya da odaların herhangi bir odayı farklı ısılarda ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi salonu anladık. Bitti mi? Bitmedi. Mutfak kısmı çok güzel. Bayılacaksınız. Mutfağa girmeden önce burada bir vestiyer ve ayakkabılık alanımız var. Aslında ayakkabılığı dışarıda çözeriz. Burayı dresuar olarak kullanabilirsiniz. Bir de alt katta lavabomuz var. Çok güzel bir banyo lavabo yapmışlar. Tamamen antrasit renk. Duşakabinin içerisinde laminant görünümlü seramik kullanmışlar. Yine spot aydınlatmalarımız var burada. Çok şık duruyor. Vitra'nın gömme rezervuarı üst tarafına niş yapılmış. Hilton lavabomuz, altında da beyaz bir dolabımız var. Kapılar diğerlerinden, diğer villalardan daha geniş, daha uzun kapılar. Artı lake. Şimdi mutfak kısmına ben bayıldım. Bu mutfağı sevmeyecek kimse yoktur bence. Kadın ya da erkek kesinlikle bu mutfağa bayılacaktır. Güzel bir mutfağımız var. Karşılıklı iki tane tezgah bırakılmış, yetmemiş bir de ada mutfak yapılmış. Ankastremiz buraya gelecek. Üst taraftan davlumbaz inecek. Yine lavabomuz burada da mevcut. Burada da mevcut. Bunlar da kapaklı, raylı sistem. Tamamen aslında tezgah arası bir seramik gibi duruyor ama değil. Çimstone tezgahımız var. Üst tarafta ve alt tarafta ahşap ve antrasit renklerin karışımı mevcut. Şimdi ada mutfakta her zaman diyorum ki priz ihtiyaç. Neden? Çünkü burayı aslında bir tezgah olarak kullanacaklar lavaboda konulduğu için. Burada elektronik aletler kullanılabilir ya da bir şeyler şarj edilebilir. Bunun için de böyle bir sistem var. Bunu böyle takıyorsunuz. İleri doğru ittiriyorsunuz. Tamamen ortadan kalkıyor. Bastığınızda da kendi çıkıyor. Biraz daha yerine oturması lazım. Gayet güzel bir tezgah. Şimdi burası yetmemiş. Orada da aynı şekilde priz var. Burada da kahve makinesi, çay makinesi, tost makinesi gibi elektronik aletlerinizi koyabileceğiniz, sürekli kullandığınız cihazlarınızı koyabileceğiniz bir alan yapılmış. Yine arkada silikon bazlı, yani su bazlı bir ahşap kullanılmış ki bu sudan etkilenmiyor. Burada da bir priz var. Bu şekilde led aydınlatması da mevcut. Yine buradan çıkıyor bunların prizleri de. 3 tane var burada. Yetmez derseniz onu 6 ya da 9'da yapabiliyorlar. Yani onların da altlarında ledler var. Onları açmayı unutmuşuz. Otomatik panjurlu çok güzel bir mutfak. Ben bayıldım mutfağa. Keşke böyle 10 milyonluk 20 milyonluk villalarda da bu mutfak kalitesini bulabilsek.
Buranın arkasında da siz görmüyorsunuz ama merdiven altı küçük bir depolama alanı, temizlik malzemeleri koyabileceğiniz bir alan olarak düşünülmüş. Güzel olmuş. Gayet şık bir mutfağımız var dedik. Şimdi mutfağın, ada mutfağın alt tarafında da çekmeceler var. Burayı da kullanabiliyorsunuz ki çok güzel olmuş bunlar da üstten açılıyor. Gayet güzel. Bulaşık makinesi bu arada buraya geliyor. Onu da göstermiş olalım. Amber ışığında ledler, gün ışığında ledler var. Yukarıya çıkış merdivenleri çok geniş. Artı aydınlatması çok aşırı derecede iyi ki burayı çok güzel aydınlatıyor. LED aydınlatmalar kullanılmış. Bu ledlerin yaydığı ışık normal bir avizeye göre çok daha fazla ama çok daha tasarruflu. Tasarruflu ampul. Şimdi yine siyasi diyecekler ama bizim siyasi görüşümüz yok, onu söyleyelim. Çok güzel bir boya kullanılmış, kabartma boya tekniği. Üst tarafta laminant görünümlü, seramik görünümlü laminant var. Doğan görünümlü, Şahin gibi güzel bir antremiz var. İlk odamız hemen sol tarafta. Hava biraz karanlık. Bunun için kusura bakmayın. Sabah yağmur yağıyordu. Güneş açtı. Tekrar hava bozdu. Artık bugünlerde böyle havaları görmemiz mümkün. Şöminenin devamı burada. Yani bu odayı da şömineyle birlikte ısıtabiliyorsunuz yaktığınızda. Yatak gelecek duvar farklı bir renkte boyanmış. Karşı taraf tamamen farklı bir renkte. Ortalama 17 metrekare boyutunda bir odamız var. İki tane gün ışığında aplik bırakılmış ki kitap okumak için ideal. Yukarıda da gün ışığında led ve spotlarımız var. Hızlıca çıkalım. Şimdi hemen yan tarafında bir odamız daha var. Burası da geniş bir oda. Aslında odaların boyasından dolayı biraz daha içerisi karanlık duruyor olabilir. Ancak gayet aydınlık, şık, güzel bir ev. Yanlışlıkla ben onu kapattım. Şuradaki led'i açmaya çalıştım ama açamadım. Burada da bir led var. Yatağa koyacağınız başlıkta bir led var. Onu açamadım. Gayet güzel. 15 metrekare civarında bir oda burası da. Çocuk odası olarak değerlendirilebilir. Bir de balkon var. Geniş güzel bir balkon. Buradan havuzu da gösterelim. Gerçekten geniş güzel bir havuzumuz var. Artı şezlong alanı olarak kullanabileceğiniz çokça alanımız var. Karşı taraf komple yol. Yani geniş bir yol olduğu için köşede kalıyor karşıdaki arsa. Bu yüzden geniş bir yolumuz var. Sonra bizden sonra arsa başlıyor. Bu yüzden ön tarafa da aracınızı rahatlıkla park edebileceksiniz. Ses, gürültü ya da villaların, binaların birbirine yakınlığı bu bölgede bulunmuyor. Daha geniş, daha düzgün bir yerleşim sistemi aslında var. Yeni bir mahalle olduğu için, yeni yeni gelişmekte olduğu için artık imarlar da bu şekilde düzenleniyor. Şimdi geldik Genel kullanım banyo lavaboya. Aynamız ledli, çok şık duruyor. Burada harika bir Vitra'nın yine Hilton lavabosu var. Ahşap kullanılmamış burada. Lake dolaplar kullanılmış. Havlu dolabımız da burada yapılmış. İçeride yine duşakabinin içerisinde laminat görünümlü seramik yapılmış. Bence şöyle olabilir. Şimdi burası dar. Burası bana bile dar yani bu kadar şeyde. Çünkü buna değiyorsunuz. Niş var, güzel. Bunu komple kaldıracağız. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Hemen bir fikir vereyim. Şuradan itibaren bununla sınır şekilde yarım cam yapacağız burayı. Zaten bu ıslansa da problem olmaz. Burada sadece gömme rezervuar var. Islanacak bir şey de yok aslında. Burayı yarım camla kapatınca burası daha da genişleyecek. Bu sorunu da çözmüş olacağız. LED spot aydınlatmalar burada da mevcut. Sıra geldi ana yatak odasına. Ebeveyn banyolu ana yatak odamız en geniş odamız. Çok güzel bir led aydınlatma yapmışlar. Duvardan diğer duvara kadar gidiyor. Yine farklı bir boya çeşidi kullanılmış. Zemin çok güzel renkte. Gün ışığındaki ışık da biraz daha baskın bir ışık olduğunda yeri seramik gibi parlatıyor. Çok da güzel oluyor. Gayet güzel. Sadece prizler aşağıda olmuş biraz. O da dikkatimi çekti. Yukarıda olsa çok daha güzel olabilirmiş. Ortalama 18-19 metrekare boyutunda güzel bir oda. Tabi burada bir de bak ebeveyn banyosu o kadar geniş ki duşakabinin içerisi. Yani diğer yerden almışlar buraya vermişler sanki. Burada rahatlıkla hareket edebiliyorsunuz. Niş de yapılmış. 60'a 120 seramik kullanılmış. Yine burada da gördüğünüz gibi vitra ve Artema'nın muslukları kullanılmış. Gömme rezervuarımızın üst tarafına da yine niş yapılmış. Güzel, şık bir ev. Buradaki balkonda kısaca gösterelim. Diğer villayı da görüyorsunuz zaten. İnsanlar alınca sağ solu kapatabiliyor isterseniz. O şekilde de yapabilirsiniz. Güzel bir de ateş çukurumuz var dedik. Ev çok güzel. 3+1, 5,5 milyon TL. Öyle çok bir pazarlığı olduğunu zannetmiyorum. Çünkü biz dip fiyattan giriyoruz genelde evleri. Hani ufak pazarlıklar var. Alınabilecek evlerden bir tanesi ki kesinlikle bu evi değerlendirin derim. Sağ turdayız. Denize maksimum 600 metre mesafede şık bir villa gezdik. Gayet de güzel bir villaydı. Malzeme kalitesini zaten gördüğünüz gibi benim en sevdiğim bitişik nizam villalardan bir tanesi burası arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sağ alt köşede numaramız yazıyor. İstediğiniz zaman bizi arayabilirsiniz. WhatsApp'tan daha detaylı bilgiye de ulaşabilirsiniz. Bu evi görmek için randevu oluşturursanız çok daha sağlıklı olacaktır ki sürekli bir müşteri kitlemiz var. Gezerken yurt dışından hemen geliyorlar. Hadi gezelim diyorlar. Biz yapamıyoruz onu. Çünkü verilmiş sözler var, randevular var. Onları bir yerde toplamamız gerekiyor ki zaten ofiste de çok durmuyoruz. Güzel bir ev gezdik. Bence alınabilecek evlerden bir tanesi, gayet de şık bir ev.